All Star Fight Academy Spor Kulübü'nden merhaba arkadaşlar. Sizler ile sosyal medya platformlarından buluşmaya devam ediyorum. E, tabi isteyen olursa da salonumuzun adresi ve konumu her yerden bulabilirsiniz. Eğitim videolarımı sosyal medya üzerinden tekniksel, taktiksel ve teorik olarak merak edilen sorularınıza cevap vermeye devam ediyorum. Aynı zamanda eğitim videolarını da paylaşmaya devam edeceğim. Benim kanallarımdan başlangıç eğitim videoları paylaşımlarım olurken ara ara ve sürekli yüklemeler ile before ve after'ları da canlı canlı sizler görebilirsiniz. Hem sosyal medya hem sosyal çevre potansiyel oluştururken çok zaman aldım. Ve buralara kolay gelmedim ama gelmeyi her zaman hedeflemiştim. Hani bir laf vardır ya, çıraklığını yaşamadığın, yapmadığın mesleğin ustalığını yapamazsın. Ben de bu mesleğe aşık olalı tam yirmi üç yıl oldu. Sporculuktan antrenörlüğe geçirdiğim bu serüvende çok şeyler öğrendim ama hep doğru yolu seçtim. Siz de hep doğru yolda yürümeyi tercih edin arkadaşlar. Zaman çok hızlı geçiyor ve değerli, kıymetini bilelim. Hadi biraz da dövüş sporlarının faydalarından bahsedelim. Size kısa ve net olarak dövüş ve savunma sporlarının üzerimizdeki etkilerinden bahsedeceğim. Dayanıklılık, güç, hız, serilik, çeviklik, esneklik ve hareketlilik gibi psikomotor yeteneklerin gelişimini sağlayan dövüş ve savunma sporları hem mental hem de fiziksel olarak sağlığımız ve bedenimiz için inanılmaz yararlıdır. Bunun yanı sıra cesaret ve özgüven artarken karar verme yetinin gelişmesine faydası çoktur. Tüm vücut çalışır, zayıflamanın en kolay yoludur. Koordinasyon hareketlerini geliştirir, odaklanamama sorununu giderir. Kendini savunma becerilerini geliştirirken zihinsel dayanıklılığın da artar. Sosyal becerilerin ve beşeri ilişkilerin de gelişir. Yani yediden yetmişe herkesin isteğini karşılayacak olan dövüş sporları tüm stresinizi de yok eder. Örnekleme yaparsak sporcuların bazen mental olarak yıkılmış geliyor. Hayatta geçim zorlukları gibi birçok neden onları yoruyor ve süre antrenmana düşebiliyorlar. Antrenmana spor salonuna girene kadar gitsem mi gitmesem mi diye ikileme bile düşebiliyorlar. Yalnız günün yorgunluğu, stresi, gün içindeki tüm negatif, olumsuz olayların antrenman sonra kalmadığını kuş gibi olduklarında sürekli iletiyorlar. Hastanelerde, eczanelerde bile yok böyle bir ilaç arkadaşlar. Spor yapın ve yaptırın. Ankara'nın iyi yürekli adamı Ömer Başdoğan, ismini söyleyince belki tanımayabilirsin ama Nalet Bebe dedim mi herkes tanır. Sen de tanıdın şu anda belki de. Herkese hitap eden profesyonel işler yapar.
Geçen aylarda olan Hülya Avşar'ın YouTube'da yaptığı programda konuğu oldu. Oradan bir kısaca adımı paylaştı. Şöyle bir hatırlayalım.
Nasıl zayıfladın?
Ben çok ağır şeker hastasıydım. Benim arkadaşlarım da bilir. Benim Ali hocam var sağ olsun. Bu
Sağ olsun kral adamdır. Selam olsun kendisine. Hikayemden daha kısaca bahsedeyim. Herkesin tanıdığı ünlü İrem Derici ile bağ olarak birazcık yakınlığımız var. Fiziğinden de anlamanız üzere kendisi çok iyi bir sporcudur. Sonradan işleri yoğunlaşınca tabii o da artık sporu bile gizli yapar oldu. Dövüş sporlarından çok yatkın olmasından terapi gibi oluyor derdi. Ona da şuradan bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi vücut kompansasyonu çok süperdir. Buradan İrem'e de selam olsun. Arkadaşım benim, sporun devamlı, sağlığın daim olsun. Arkadaşlar bence bu kadar sohbet yeterli olsun. Kısa ve öz olsun. Herkes bir şekilde sporunu yapsın. İsteyen herkese destek olmak için buradayız. Özel dersleriyle sizleri hayallerinize daha çabuk kavuşturmanın mutluluğunu paylaşmaktan gurur duyarız. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sporla kalın, sporla.